Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi dünyada ilk defa yapılan bir şey yapacağız. Planörle adaya iniş ve kalkış yapacağız. Planörle adaya nasıl gidilir buna bakacağız. P U B G tarihinde ilk defa yapılıyor bu, bu arada. Öncelikle bir, e, araç bulayım. Araçla bir planöre bakayım. Planörü bulduktan sonra yolumuza devam ederiz. Evet. Oo, buraya inenler var. Hemen arka tarafa geçeyim. Başka bir tarafa geçeyim. Buraya inenler var. Görevi yapmadan ölmeyelim. Tamam, önümüzde bir tane araç gördüm. Görüyorum. Ama bu, bu, buna da inen düşmanlar var. Bunlar kesin beni öldürür. O arabaya ilk defa, yani önce o bindi. Hemen şuradan bir silah bulayım ama silah çıkmadı maalesef. Bu-, bunlar beni kesin arabayla, e, ezerler. Oo, bana yardım etmek istiyor düşman. Neyse, güveneyim bakalım. Bindik düşmanın aracına. Eğer niyetleri iyi ise ileride bir noktada durup, e, beni bırakacaklardır diye düşünüyorum. Niyetleri iyiyse. E, bakalım. Sizce beni öldürecekler mi, bırakacaklar mı? Bence düşmandan dost olmaz. Devam ediyoruz. Bak burada bırakmadılar mesela. Bence, bence bunların niyetleri bozuk arkadaşlar. Bunlar beni kesin öldürecekler. Devam ediyoruz. E, Severni'den de geçtik. Geçiyoruz. Burada da bırakmadılar. Ama yön olarak gideceğim yöne doğru. Ben de bu tarafa doğru gidip burada bir planör bulmayı düşünüyordum. Planörler bura, bu bölgede oluyor. Ama beni bırakmadılar hala. Bırakmadılar hala. Evet, bir planör var ileride, gördünüz. Evet, ondan geçtik. Bunlar kesin beni öldürecek. İnşallah ikisi birden araçtan iner de öyle bir aptallık yaparlar da, e, ben kaçarım. Oo güzel, ikisi birden araçtan indi. Tamam, aracı çaldım, güzel. Tamam. Evet, arkadan sıkıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, düşmana güvenilmeyeceğini, güvenilmeyeceğini bir kez daha anlamış olduk. Ama bir şekilde kaçtım. Öldüremediler. Şimdi buradan bir tane planör bulmalıyız. Bu yolda genelde oluyor. Evet, ileride bir planör var. Bunu alayım. Ama arkadaşlar genelde planörün yakıtı az oluyor. Havalanmadan önce yakıt basmakta, yakıt yüklemekte yarar var. Öncelikle ilerideki evlere geçeyim. Oradan yakıt alıp yoluma devam edeyim.
Fazla da vakit yok. Ee, ada alan dışında. O yüzden alan gelmeden önce adaya gidebileyim. Şuraya bir iniş yapayım önce. Buradan bir yakıt bulalım. Sonra yolumuza devam edelim. Evet, şu evleri ben hızlı bir şekilde bir araştırayım. Burada umarım yakıt çıkar. Evet, buradan bir tane yakıt bulabildim. Bu yakıtı yükleyip yolumuza devam edelim. Bu arada alanda geliyor. Alan gelmeden önce belki alana kısmen yakalanabiliriz. Evet. Uçalım bakalım. Bu arada arkadaşlar planöre çoğu kişi hala binmeyi başaramıyor, uçurmayı başaramıyor. Zaten aslında planör sizi yönlendiriyor. Bu belli bir hıza ulaşmanız gerekiyor yerde taksi modunda. Taksi modunda o hıza ulaştıktan sonra zaten yükselt butonunda bir işaret çıkıyor. O zaman o butona hafiften bastığınız zaman planör kalkıyor. Yani birden çok yüklenmemek lazım o butona. Yani normal uçaktaki gibi değerlendirebilir. Yavaş yavaş kalkacaksınız, yükseleceksiniz. Evet, ada gözüktü. Ada, adaya piste iniş yapacağım.
Güzel bir iniş istiyorum Kuna. Güzel bir iniş istiyor.
Burada biraz yavaşlayıp alçalmaya başladım. Evet, ya Allah, bismillah, umarım ineriz. Ve indim. Güzel. İyi bir iniş değildi ama sonuçta indim. Şimdi adada kısa bir araştırma yapayım.
Adada hızlı bir şekilde bir tur attık. üç tane yakıt bidonu bulabildim. Bunlar bize yeterli gelecektir. Öncelikle iki tanesini ben yükleyeyim. Çünkü söylediğim gibi bu planör çok çabuk yakıt tüketiyor. Bu arada bu bölümü kesmiyorum ki oyuna ilk başlayanlar varsa, adayı merak edenler varsa hızlı bir şekilde adayı da görmüş oldular. Hadi bakalım kalkabilecek miyiz şimdi? Umarım buradan uçmayı başarabiliriz. Çünkü başka bir alternatifimiz yok. Buradan uçama, uçamazsam eğer geri dönemem. Ve güzel. Uçtuk. Hafiften alana maruz kaldık ama sonuçta yine iyi kurtardık. Şimdi oyun sonuna kadar planörün üzerinde kalmayı düşünüyorum. Bakalım ne zaman beni yere indirecekler. Çünkü bu planör çok çabuk patlıyor. Yani bir, bir iki şarjörle hemen patlıyor. Aslında bunu biraz daha iyileştirmelerinde yarar var diye düşünüyorum.
Ama bu yakıt bize oyun sonuna kadar yetmeyecektir. Bu arada Polyana'dan geçiyorum şu an. Sağ tarafta Polyana var. Burada birileri kesin vardır diye düşünüyorum ama bakalım geçerken sıkacaklar mı bana? Şu an için bir ateş eden yok. Devam ediyoruz bakalım. Evet, Polyana'dan geçtik. Bence şurada bir iniş yapayım. Ee, bir biraz yakıt basayım. Ondan sonra devam ederiz. Son bir bidon yakıtım vardı. Çünkü, çünkü bu yakıt yetmeyecektir oyun sonuna kadar. Gerçi biraz sonra belki beni patlatabilirler tabii uçağı, planörü. Evet, buraya inelim. İniş için güzel bir yer. Şu an için çevrede de kimse yok gibi. Evet, inmeyi başardım. Burada şimdi son kalan yakıtımı da yükleyeyim. Yola devam edelim. Çevreye de bakalım kimse var mı? Şu an için kimse gözükmüyor. Tamam, yakıtımızı yükledik. Enerjimizi fullleyelim. Evet, yola devam edebiliriz. Şimdi buradan Toki okul tarafına doğru gidelim. Oraya bir bakalım kimler var. Bu arada son yirmi sekiz kişi ama ben dahil yirmi dokuz kişi. Alan da daraldı. Bayağı küçüldü alan. Ama hala hayattayım şu an için. Merak ediyorum bakalım nerede öleceğim. Evet, karşıdan bir araç geliyor. Gördünüz değil mi? Rozhok tarafından geliyordu. Aa, şu an tam altımdalar. Mu-, muhtemelen de beni gördüler. Hatta durdular bakın. Sırf bana sıkmak için orada durdular ve, ve şu an sıkıyorlar, ateş ediyorlar. Ama onlar da muhtemelen benim gibi acemi. Çok da mermi isabet etmedi. Evet, kurtardık bakalım. Şimdilik kurtardık en azından. Hemen şuradan geri döneyim.
Tekrar üzerlerine gideceğim. Bakalım ne yapacaklar. Evet, karşı taraftan bir drop attı. Sağ tarafta sanki birileri var. Durun ben onlara bir sıkayım. Sağ taraftalar, bakın gördünüz. Durun bakalım vurabilecek miyim? Yok. Oo, düşüyorum hemen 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 düzeltmeliyim planörü. Evet, gaza bastım tekrar. Evet, düşmekten kurtuldum. Hala hayattayım. Tekrar üstlerine gideceğim. Söylediğim gibi benim gibi acemiler galiba hala vuramadılar beni. Fırsat kolluyorlar tabii. Evet, sağ taraftalar. Hatta sol tarafta da vardı bir takım. Evet, tekrar sıkıyorlar bana. Ateş ediyorlar ama çok denk gelmiyor yani. Vuramadılar yine. Tabii yine isabet aldım. Birkaç mermi de olsa isabet aldım. Ve korkmuyorum sizden. Tekrar üzerinize geleceğim şimdi. Şuradan döneyim. Hadi bakalım. Burada da eğer birileri yoksa tabii. Çünkü daha bayağı kalabalık alan küçülmesine rağmen. Oo. Bu seferkiler iyi isabet ettirdiler. E, kesin düşeceğim. Şu ağaçlardan kurtarabilirsem eğer, ama kurtaramayacak gibiyim. Yok, kurtaramayacak gibiyim. Biraz sağa döneyim ama yok. Yok, kurtaramadım. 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 O burada hata yaptım işte, araçtan inmeyecektim. Araçtan inmeyecektim ve öldüm maalesef. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.